Beni sevdiğini söylesene.
Niye?
Ne demek niye? Ben sevgilimden vazgeçtim senin için. Duymak istiyorum.
Yavrum az önce neler yaptım sana ya? Öyle sevmeden yapılacak şeyler mi onlar?
Kandırdın beni. Ben anlamam. Hem Süleyman'a ne diyeceksin ki? Sözde onunla barışmam için ikna edecektin beni.
Yavrum sevişmişiz, helva gibi olmuşuz, güneş doğmuş. Hadi yat uyu sonra konuşuruz vallahi ya. Hadi.
Sen ne diyorsun be? Ben biliyordum böyle olacağını. Bana bak. Eğer beni sevdiğini söylemezsen gider Süleyman'a her şeyi anlatırım. Bak vallahi yaparım bunu.
Modele bak ya. Tamam İlknur tamam söylerim bak dilime mi yapışacak İlknur söylerim bak seviyorum. Seviyorum. Söyledim işte tamam.
Öyle olmaz içine içine. Daha yüksek sesle söyle. Ya belki duymaya ihtiyacım var.
Abi tövbe tövbe ya. Tamam tamam. Seviyorum. Seviyorum. Çok seviyorum.
Ben de seni anam. Kurban olurum sana civanım.
Kimin sesiydi o? Kim o diyorum sana?
Ablam ablam. Hadi, hadi giyin ben seni hemen çıkarayım böyle görmesin ne olur ayıp.
Ablan mı? Ne var canım, tanışırız ne olacak? Hem ben senin sevgilin değil miyim artık?
Bekle bekle. Öyle tanışma olmaz ayıp. Hadi, hadi güzel. Kalk ben seni çıkarayım hemen ablama çok ayıp olur hadi. Hadi İlknur hadi. Aşkım hoş, hoş geldin. Erken geldin.
Ne yapıyorsun sen burada? Bu ne hal?
Ee, bekle bekle. Ben...
Kim var ulan içeride?
Ya ablam ablam. Ya kız geldi dün gece. Ben de şimdi uyandı mı diye girip baktım ya. <laughs>
Ay öyle mi? Kurban olsunlar. Çekil de göreyim kadını. Ay bacım, hoş geldin, hoş geldin. Ben kardeşlerinizle habire tanışıyorum gerçi ama siz de ortancalardan birisiniz herhalde. Memnun oldum bacım.
E, ben de memnun oldum. Da yani zaten daha önce tanışamazdık. Bizimki çok yeni.
Evet, tanışamazdınız. Kısmet bugüneymiş. Kızlar hiç bozmayın. Çok güzel kaynaştınız ilk dakikadan. Ben hemen kahvaltılık bir şeyler alıp geleyim. Siz çayı koyun. Böyle bütün gün sohbet muhabbet oturalım. Ha, ne dersiniz? Hadi bakalım. <laughs> Kaybol Şakir.
Aşkım benim.
Bu senin daha çok yeni dediğin ne bacım?
E, Şakir'le bizim işte.
Nasıl yani? Beni ablam büyüttü dediydi.
Aa, ay siz mi büyüttünüz Şakir'i?
Yuh yani bacım. Sen beni yanlış anladın. Ben onun nesini büyüteyim? Senin hakkın, emeğin onun üzerinde çoktur demek istedim yani.
Aa, ne hakkı ayol? Yani bizim daha dün bir, bugün iki.
Sen Şakir'den gençsin de.
E herhalde.
Kız sen bana bak. Yoksa Şakir'le...
Ay ablacığım, sen yabancı değilsin artık. Ben sana biraz anlatayım. Senin var ya, bu kardeşinde şeytan tüyü var. Yani benim hiç aklımda yoktu böyle bir şey. Sonra yani bir anda koynumda buluverdim kendimi. Aşk işte.
Şakir! Geberteceğim seni Şakir. Allah belanı versin Şakir.
Şakir, öldüm meraktan. Oğlum insan kaç gündür bir telefon açmaz mı?
Ablacığım ben de seni çok özledim.
Enişten evde. Hala da çok sinirli. Üç beş gün görünme ortalıkta.
İt! Hala ne yüzle geliyorsun sen bu eve?
Enişte. Orta Doğu ve Balkanların en kral eniştesi. Ver elini öpeyim.
Bırak lan bırak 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 bırak. Şu haline bak. Ne o ayağındakiler öyle?
Enişte, ben dün gece seni rüyamda gördüm. Allah gecinden versin, çok kötü ölüyordun.
Allah korusun.
Senin yüzündendir. Senin yüzündendir.
Vallahi billahi enişte, ben öyle kanter içinde sıkıntıyla uyanınca tabii attım kendimi dışarı evden. Dedim eniştemi bir göreyim, şöyle bir sağlığı sıhhati yerinde mi bir sorayım dedim ya.
Geç, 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 geç. Girme içeri, girme. Yalan söyleme. Çarpılacaksın gündüz niyetine.
Yetimiz ya. Bir baba şefkati görürüz diye geliyoruz eniştemizin elini öpmeye çalışıyoruz. Gördüğümüz muameleye bak. Hayret bir şey ya.
Şakir sen niye yemiyorsun oğlum?
Ya iştahım yok be abla. Şurada bir çay içsem, eniştemle beraber bir kuru ekmek yesem tamam işte.
Zıkkımın kökünü ye. Senin Rüstem'le ne işin var söyle bakayım.
Ne işim olacak enişte?
Ben sana soruyorum. Ne işin var diye. Adam mahalleye kadar gelmiş. Kahvedeki herkese seni soruyormuş. Hayırdır?
Enişte Rüstem abi senden iyi olmasın, beni çok sever. Bu bölgede yatırımları var. Bana sormadan hareket etmez. Arazi falan bakacaktır.
Allah Allah. Arazi falan bakacakmış. Neyse. Ne yiyecekse yesin ama dolaptan uzak tut. Önceki gibi dolabı silip süpürmesin. Hatta bu öküz durmaz, dolabı da yer. Ben banyoya çıkıyorum.
Saatler olsun.
Olmasın. Ben banyodan çıkana kadar siktirsin gitsin bu herif.
Enişte ısrar etme, zaten vaktim yok ya. Başka zaman inşallah otururuz geniş geniş.
Siktir git lan.
Ya lan demeyen adam senin yüzünden ne hale geldi görüyorsun değil mi? Bana bak, eniştenin yanında soramadım. O terlikler ne? Ha? Gene kimin canını yaktın sen?
Ya abla gözünü seveyim. İki lokma bir şey yiyeceğim. Siz beni yediniz ya. Eniştem bir taraftan Rüstem, sen bir taraftan terlik şişirdiniz beni ya.
Çay koyuyorum bak şu kapıya.
Şakir Tahta sen misin?
Şakir Tahta ben miyim? Şakir Tahta kaçak değil mi? Yıllardır söylüyorum kazık kadar adam oldu, şu vatan borcunu öde artık diye. Buyurun, banyoda yukarıda buyurun.
Çocuklar bakın bir yanlış anlaşılma söz konusu. Ya ben askerliğimi yirmi dört ay yaptım. Şerefsiz ayakkabılarımı da çalmış. Bakın Ağrı'da bak on ikinci alay. Hikmet Akıncı Er Eğitim Tugayı.
Sülo ne haber?
Gel Şakir gel. Ee, anlat ne dedi İlknur?
iki yüz dolar yazarım kardeşim.
Ya onu hallederiz konuşmadın mı? Oğlum dedin ya İlknur alacağım benimkinin evine götüreceğim. Hem bir tanışmış olurlar hem de seninle barışması için konuşacağım, ikna edeceğim demedin mi? Söylemedin mi?
Dedim dedim konuştuk. Bir çay söylesene hadi.
Ya sadede gel be abi. Kız ikna oldu mu olmadı mı?
İkna oldu. İki üç sefer oldu. Üçüncü de bayağı bir kastı ama sonra çok rahatladı kız.
Adam, adam. elli sekize iki çay.
Kardeşim bir de tostunu alırım be.
Bir de çift kaşarlı tost. Derdi neymiş?
Derdi merdi kalmadı. Ben gece yarısından sabaha kadar konuştum zaten. Bir yere kadar bir direndi, ondan sonra bir bıraktı salya sümük. Abi seviyorum diyor, başka bir şey demiyor ya.
Helal olsun be kanka. Vallahi büyük sevap işledin, büyük sevap.
Ama sen şimdi kızı arama hemen, birkaç hafta bekle tamam mı?
Niye?
Niye? Bekle bekle. Ya bir müsaade et, kız bir kendisini toplasın. Dün gece çok hırpaladım. Biraz kendini dinlesin, zaman ver. Sülo ben yokum. Ben yokum.
Şakir itini gördün mü?
Şakir, Şakir burada yok abi.
Oğlum burada mı demiyorum, gördün mü diyorum.
Şakir zaten arada sırada uğrar abi. Uzun zamandır görmedim ben.
Demek arada sırada uğrar ha? O zaman sana hayırlı işler birader.
Ulan bu Rüstem götü de var.
Rüstem neyi?
Rüstem abi. Sülo senin arka.
Yakalayın lan şu iti!
Şakir lan! Sattığın telefon çekmiyor şerefsiz.
Abi bir götüne sok çeker.
Oğlum bizim para ne oldu lan?
Ya kaçıyor muyuz be kanka? Gel gel gel.
Kurnazsın ya, buraya kadar Şakir.
Allah'ım. Normalde kendi işimi kendim görüyorum biliyorsun da. Bir yardım etsen ya Rabbi ne olur. Bir çıkış yolu göster. <laughs> Hikmetinden sual olmaz ya Rabbi. Çok şükür.
Ne gülüyorsun lan?
Amirim, asker kaçağıyım ben. Alın beni.
Ulan karakola mı sıkacaksınız ulan? Karakola mı sıkacaksınız? Siktirin gidin lan!
Amirim, asker kaçağıyım. Alın beni, teslim oluyorum, alın. Mevcutlu götürün beni, alın. Geç bile kaldım, alın beni. Vatanıma hizmet etmek istiyorum, hadi.